İktidari medyayı aldun yanına aldun. İktidari medyayi aldun yanına aldun. Atatürkçüyüm deyip çürük raporu aldun. Atatürkçüyüm deyip çürük raporu aldun. Oy azize azize cıkamazsın temize. Sen gibi bi şerefsiz kalmadi ülkemize. Oy azize azize cıkamazsın temize. Sen gibi bi şerefsiz kalmadi ülkemize. Sivaslan Eskişehir kaç liradur fiyatı? Sivaslan Eskişehir kaç liradur fiyatı? Görmedi yedi cihan senin gibi gavati. Görmedi yedi cihan senin gibi gavati. Oy azize azize cıkamazsın temize. Sen gibi bi şerefsiz kalmadi ülkemize. Oy azize azize cıkamazsın temize. Sen gibi bi namussuz yok idi ülkemize. İktidar muhalefet hepsi birbirine denk. İktidar muhalefet hepsi birbirine denk. Oldiler dilsiz şeytan hepsi ayrı pezevenk. Oldiler dilsiz şeytan hepsi ayrı pezevenk. Oy azize azize cıkamazsın temize. Kalmadı bu şerefsiz sen gibi ülkemize.